Hoş geldiniz arkadaşlar. Özel günlerde bir topluluğun düzenli biçimde yürümesidir. Hadi bakalım ekip çalışması derken Bilge'den cevap geliyor mu?
Geçit töreni mi acaba?
<laughs> Yağda kızartılmış hamurun üzerine şerbet eklenerek hazırlanan çıtır bir yiyecektir. Hani böyle yağda kızartıyoruz yuvarlak yuvarlak. Yiyoruz tatlı.
Çorba, lokum topları.
Olmadı.
Kardeşim bayılır, babama der, bana der, lokma tatlısı.
Kızartılmış ve ortası yarılmış patlıcanın içine harç konarak yapılan yemektir.
Yedim de ismi aklımda değil.
Tahminimden daha kolaydı.
Heyecan gitti. Zaten çok heyecanınız yoktu sanki arkadaşlar.
Evet. Evet.
Satın alınan ürünlerle ilgili tüketicinin haklarını gösteren, güvence sağlayan dokümandır.
Kanunat K K K Garanti belgesi.
<laughs> Düşünelim biraz Buğra. Harikasınız.
Yeliz Bozkurt'un sunumuyla Süper Kumbara yeni bölümüyle bugün on yedide üç yüz altmışta.